Arkadaşlar, ilk medium demonum. İlk medium demonum. Medium demon Gold Temple. Bitirince öyle bir sevindim var ya. Yani video dışı bitirince öyle bir sevindim var ya. Yani siz sevinmemi anlamamış, sevinmemi anlamış olabilirsiniz. Resmen resmen aynı Nefeslenen Keros'u bitirdiği gibi, de Gold Temple'ı bitirdiğim gibi, sanki Nefeslenen Keros'u bitirdiği gibi sevindim var ya. Bak onun da gözyaşları aktı, benimki de aktı. <sighs> Yani bir milyon demon bitirmek ne kadar sev- sevindirdiğini bilmezsiniz. Ya da bilirsiniz. Bilirsiniz. Bak altı yüz seksen üç deneme. Bak bak. Gördün mü? on dört bin seksen üç zıplama. Allah aşkına Gold Temple sayesinde öyle bir sevindim. Sizin sayenizde de abonelerim arttı arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapatayım. Kapatmak istemiyorum resmen. Hatta kapatayım. Arkadaşlar video uzun sürmeyecek. Allah aşkına sevinçten her yerimin titremekten çok çok hızlı bastım yanlışlıkla ama ölmedim. Bir de bir de şu oldu. Yani sevinçten karıncalandım. Evet. E, Gold Temple'ı bitirdikten sonra olaylar. Bir. Bir. Bir neydi? E, Gold Temple'ı bitirdikten sonra sevincimden dünya sevincimden alt komşunun ve üst komşunun rahatsız olması. Bu bir sebep oldu. İki, iki ise bana sevinç, yani böyle doksanlara yetişmekten ellerim titredi. Üç ise üç. Evet. Sevinçten karıncalandım. Evet. Bir Gold Temple'ı yani işte on iki demondan bir tane adam da on iki demondan sonra bir medium demon bitirmiş. Ben de on iki easy demondan sonra bir medium demon bitirmişim. Yani, yani nasıl sevindiğimi. Bak şu an telefonda elim titriyor şu an. Siz, siz bile hissediyorsunuzdur Allah aşkına. Ben kapatıyorum.